Zihinle mücadele edilmez. Zihinle mücadele eden kişi delirir. Tavsiyem nefesi çapa olarak kullanmak, nefese tanık olmak. Duygulara tanık olmak, zihne tanık olmaktan daha zordur. Neye tanık olduğunuzun gerçekten zerre önemi yok arkadaşlar. Sadece bilinçli olarak bunu yapın, tanık olmayı. Artık kendi nefsine de tanık olabiliyorsun. Kendi nefsini bilen Allah bilir demiş Hazreti Mevlana. Nefsine tanık olduğunda o zaman onun dışındasın. Neredesin? Yegane olabileceğin yerdesin. Sen ne yapıyorsun? Bu nefsine rağmen bir seçim yapıyorsun. Diyorsun ki ya bu nefsim beni çok yordu. Artık yani onun bu saçmalıklarıyla, çelişkileriyle e, hem onu isteyip hem bedel ödememek, hem onu almak ama bunu vermemek falan mücadelesini bıktım. Benim bunda bir işim yok. Ben bunu bırakmak istiyorum. Ama zihnin iki milyon yıllık bir zihin. İnsan zihni evrilmiş, iki milyon yıl falan sürmüş. Hadi bakayım mücadele et iki milyonluk zihninle. Hiçbir şey yapamazsın. Delirirsin. Zihinle mücadele edilmez. Zihinle mücadele eden kişi delirir. Delidir ya da delirir. Tamam mı? O yüzden arkadaşlar sakın ola ki zihnimi durduracağım, zihinsizliğe geçeceğim. Ben zihnimi durdururum, ederim falan. Hadi bakayım, hayırlısı. Tavsiye etmiyorum yani. Sakın yapmayın yani. Sakın denemeyin bile. Ne yapacağız peki? Sadece tanık olacağız. Zihnim bir şey demek istiyor, vücudum bir tepki veriyor, bilmem ne oluyor, dışarıdan ses, Allah kahretsin bu ses hiç bitmiyor falan. Ne yapacaksın? Dışarıdan gelen sese öfkelendin. Ah, bak şimdi öfke geldi. Hmm. Yani bir şey demene gerek yok. Ben siz anlayın diye söylüyorum. Öfke geldi. O ses geldi. İçinden bir öfke kalktı. Sonra ne oldu? Ulan bana ilkokuldayken silgimi çalıp öğretmene bir de beni şikayet eden eşşoğlu eşek aklıma geldi. Onu, onun kafasına niye vurmadım? Ah, zihin gitti oraya. kırk beş yıl öncesine gitti. Oradaki bir olayı tamamlamıyor, tamamlamıyor da yani. Orada takılmış. Film devam ediyor yani. Nereden geldik oraya falan izleyeceksin. Bakacaksın ondan sonra ah, bir dakika dur. Ne yapıyorum? Tanık oluyorum. Ha, ana tanık oluyorum. Yine andan kaçtım. Ne yapıyorsun? Nefesine tanık oluyorsun. Tavsiyem nefesi çapa olarak kullanmak. Nefese tanık olmak. Yani nefes demek, yani çapa demek şu demek. Unuttuğumda, kendimi kaybettiğimde döneceğim yer yani. Nereye döneceğim? Nefesime döneceğim. Neyi, ne yapıyordum? Nefesime tanık oluyordum. Nefesime. Nefes, niye nefes diyoruz? Ee, Nefes, niye nefes diyoruz? Ee, nefes hep şimdi ve burada. Her şey başka bir yerde değil. Zihin hep orada, burada. Nefes hep şimdi ve burada. Tamam mı? Beden de burada. Bedeninizi de izleyebilirsiniz. Yani bedeninizi nasıl izleyeceğiniz? Mesela bedeninizde daha çok hareket halindeyken izleyebilirsiniz. Yürüyüş yaparken mesela bedeninizi izleyin. Bedeni izlemek de kolaydır. Daha somut ya. Hatta bedeni izlemek daha kolaydır. Nefesi, nefes de sonuçta beden ama duygularla yine alakalı. Dolayısıyla hani bunu sonra yürüyüş yaparken de tanık olmaya geçebilirsiniz. Sokakta yürüyorsun, tanık olacaksın. Neye? Hareketlerine. Bedenin kendi yürürken bir hareket yapıyor. Ayaklar öne gidiyor, dizler kırılıyor, ayak yere değiyor, öteki kalkıyor, ötekine değiyor, ileri gidiyor falan. Eller ileri gidiyor falan. Bedenine tanık ol. Bakın en somut olana tanık olmak daha kolaydır. Bedene tanık olmak, nefese tanık olmaktan, nefese tanık olmak, zihne tanık olmaktan, akıl, düşüncelere tanık olmaktan, duygulara tanık olmak, zihne tanık olmaktan daha zordur. Duygular daha derinde, zihin daha yüzeye yakın, e, nefes, beden daha dışarıda. Şimdi ben ekrandan bakarken bir yandan kendimi görüyorum, kendime tanık oluyorum sizinle konuşurken. Çok kolay. Bedene tanık olmak çok kolay. Yürürken vücudumu görüyorum zaten. Dolayısıyla somut olandan soyut olana doğru e, gitmek daha doğru. İlk başta eğer deneyiminiz yoksa. En somut olandan başlayın. Bedeninizi izleyerek başlayın. Olabilir. <clears throat> Oturuyorsun, bedenini izle. Ya da ne bileyim işte gözlerini açık yapabilirsin. Mahsur yok yani meditasyon. İstersen. Kıpırdamayacaksan, gözünü oraya buraya döndürmeyeceksen bedeni izleyebilirsin. Oturduğun yerde bedenini izleyerek başlayabilirsin. Bedenini izle. Araya düşünceler geldi. Tekrar bedenine dön. Nasıl görüyorsan benim. Mesela ben şu an size bakarken bir yandan bedenimi görüyorum. Ee, gö- gözlerimdeki bakış açısı bedenimi görmeme izin veriyor mesela şu an. Hatta konuşurken de kendime tanık oluyorum şu an ben. Bir yandan konuşuyorum, bir yandan konuşmama tanık oluyorum. Düşüncelerime tanık oluyorum. Düşünceler geliyor, gidiyor. Ee, bir yandan bedenime tanık oluyorum. Bakın ileri seviyede isterseniz aynı anda beş şeye birden bile tanık olabilirsiniz. Yani aynı anda derken özel bir ayrım gözetmeden hepsini birden fark edebilirsiniz. Mesela ayağım, aya, ayağıma değişini, elimin e, bedenime değişini, bir yandan sizinle konuşurken ki yüzümdeki hareketleri, sesimdeki ses tonumu hepsini birden gözlemleyebiliyorum, tanık olabiliyorum. Tanıklık giderek derinleşiyor ve otomatikleşiyor. <clears throat> O yüzden çaba sarf etme gibi düşünmeyin. Bir süre sonra çaba sarf etmiyorsun. Çabayı bıraktıkça daha çok tanık oluyorsun. Tanık oldukça daha kolay çabayı bırakıyorsun. Çabayı biraz daha bırakınca daha da kolay tanık oluyorsun. Bu böyle bir e, döngü yaratıyor sende, tamam mı? Dolayısıyla tanık olmaya başlarken mümkünse öncelikle sakin, sessiz kendinize e, özel bir zaman ve mekan ayırabileceğiniz bir yer bulun. Mümkünse. <clears throat> Mümkün değilse daha az sesli, daha az hareketli bir yer bulun. Önemli değil. Dışarıyı tanık olarak başlayabilirsiniz. O seslere, gürültüye, patırtıya. Neye tanık olduğunuzun gerçekten zerre önemi yok arkadaşlar. Sadece bilinçli olarak bunu yapın, tanık olmayı. Mesela siz bir şeye odaklanırken mesela beni dinlemeye çalışıyor. Bir yandan gürültü olsa çok rahatsız olursunuz. Ama beni dinleme diye bir amacınız olduğu için bu böyle. Yoksa oturun, izleyin. Gürültü oluyor. Bir yandan ben konuşuyorum. Benim sesimi duyuyorsunuz. Aynı anda o gürültü oluyor. Yanında birisi televizyon seyrediyor. Ne bileyim işte ya da orada işte kediniz var, bir şeyle oynuyor falan. Neyse. Takır da tukur, şıkır da mıkır falan bir şeyler oluyor. Olsun. Seçmediğinizde tanık olduğunuzda hiçbir şey sizi rahatsız etmez. Olaylar oluyor. Seninle bilgisi yok. Olaylar zaten oluyor. Sen tanık ol. Zaten sen tanıklı bu demek. Yani olaylar oluyor, sen tanık oluyorsun. Buna giderek şunu da katacaksınız. Bir dakika. Olaylar oluyor. İçimden bir şey buna niye bu böyle oluyor diyor. Yorum yapıyor. Bak ona da tanık oluyorum. Öfkeleniyorum. Ulan niye bu ses, buna hak ediyor muyum ben ya? Niye ben video seyrederken, eğitim alırken bu gürültüyü yapıyor falan. Bu öfke geldi, ona da tanık oluyorsun. Sonra bir tanık oldukça o öfkenin hiçbir etkisi yok, kaybolup gidiyor. Sonra başka bir şey geliyor. Bir anda sessizliği fark ediyorsun. Seslerin arasındaki, gürültünün arasındaki sessizliği duymaya başlıyorsun. Aslında sesler bir sessizlik havuzunda yüzüyor. Bu sessizliği de duyabilirsin. Şimdi onu duymaya başladın. Ona tanık oluyorsun. Zamanı yavaşladığında tanık oluyorsun. Bir şeyler değişmeye başlıyor. Aa, ne oluyor falan. Ha? Tanık olduğun şeyin bir önemi yok. Kendini de kattığında tanık olduğun şeylere özgürsün. Neden özgürsün? Kendi nefsinden özgürleşmeye başladın. Artık kendi nefsine de tanık olabiliyorsun. Kendi nefsini bilen Allah'ı bilir demiş Hazreti Muhammed. Nefsini bilen Allah'ı bilir demiş. Ne kadar önemli. Bir düşünün bunu. Nefsini bilmen lazım yani. Nefsini bilmiyorsan hiçbir şey bilmiyorsun. Nefsin içinde kayıpsın, hapissin. Kendi nefsin içinde hapsolmuşsun. Onun içinde bir oraya bir buraya devinip duruyorsun. Nefsine tanık olmaya başlayan insan onun dışına çıkar. Ne, Allah nasıl bilecek? Aynen işte şeyin, e, arkadaşımızın kimin konusunu hatırlamıyorum şimdi. Söylediği gibi daha doğrusu Eckhart Tolle'ün söylediği gibi tanık olana tanık olan var. Nefsini bilmek demek, nefsin dışında olmak, onu görmek demek, onu anlamak demek. Nefsine tanık olduğunda o zaman onun dışındasın. Neredesin? Yegane olabileceğin yerdesin.